Bugün kart açımına beraberiz. Arkadaşlar poşetini ya şey videoda açamadığım için böyle açtım. İçine bakmam kesinlikle. Hemen açıyorum sizinle birlikte tekrardan. Oo! Kim lan? Zenzi çıktı. Kim ya? Chelsea'daymış. üç A üç severim ben. Kamerayı tutamadım. Asem diyor. Lan Icardi. P S G'li. Şöyle hemen kutu açmaya geçelim. Kutuya. Açılmıyor. Niye diyorsun? Hı. Ha, bu arada arkadaşlar bunları hemen açayım, içinde kaç tane çıktığını. Size hangisi daha karlı olacağını için. Açamıyorum ama biraz saldırganız. Aha! Hologramını açtım sayıyla. Neyse, bu değişik bir şey. Harry Kane'e benziyor. Portekizliymiş. Ronaldo lan. Türk Ronaldo. <laughs> Kutular bu şekilde arkadaşlar. Süper kutu kart derseniz alabilirsiniz. Kırtasiyelerden ıvır zıvır bakkal. Biz kırtasiye tercih ediyoruz. Gördüğünüz üzere beş çarpı üç on beş tane. Burada on dört tane diyor. Fiyat olarak da daha uyguna geliyor. Ben hesapladım önceden. Şu an yani zor geliyor. Hemen açalım. Lan! Icardi'm geliyor. Bana bu çıkmıştı. Bir saniye ya. Şöyle yapayım da. Gomez çıktı lan. Gomez iyi mi? Ay Icardi. <laughs> Evet arkadaşlar, Icardi'miz çıkmış bulunuyor. Hemen bir sonraki karta geçiyoruz. Aa, niye aynısı çıktı? Bruh. Niye aynısı çıktı? Lan yine mi aynısı çıktı ya? Oğlum böyle şey mi olur? Bırakıyorum bu işi ya. Var mı böyle bir şey ya? Dandik seçmişiz. Allah Allah. Evet, bu arada arkadaşlar video sonunda güzel bir şey açacağız. Sürpriz kart. Şuna bakın. beş paket çıkıyor ve bir tanesi farklı çıktı. Olamaz dostum. Hemen sürpriz kartımız geliyor. Babacı. dokuzuncu seri. Arkadaşlar içine bakmıyorum kesinlikle. doksan sekiz ben bilmiyorum bu değişik popçileri ya. Lan bu ne? Biraz diye değişik bir şey çıktı. Tamam, sıkıntı değil. En azından aynısı çıkmadı. Şimdi bir diğer Poppy. Değişik bir şey ya. Aldım bakalım sizin için. Bunun için ekstra short video çekeceğim arkadaşlar.
Bu ne lan? Hugi Hugi. Lan. Şuna bak. Çok gerçekçi, çok sahte. Şunları kopyalamışlar. elli yedi ve elli sekiz çıkmış. Bir saniye bakayım. Arkadaşlar daha fazla bundan ister misiniz? Bilmiyorum ama elimde bundan bir tane daha var. Onu açacağım. Birazdan short atacağım. Bunu editledikten sonra. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Biraz kısa oldu ama eğer güzel şeyler çıksaydı olabilirdi. Şöyle bakın. Ya abi dört paketin dördü de aynı çıkar mı ya? Abi de Beşiktaş çıktı. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir saniye, şunları iyice bakmayın. Kim bu? Tanıyan var mı? Bir saniye ben şunu yakından bakayım. Kamera arkası. Atalanya. Atalanta. Ne? Değişik bir şey. Atalanha diye bir takım arkadaşlar. Tanıyor musun? Tanırım ben ya. Akrabam olur. <laughs> Ya, şaka. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Birazdan short videosuna tekrar görüşmek üzere. Bay bay.